Ne düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne var bunun içinde?
Yeni aldığımız süpürge var.
Süpürge var. Evet. Boş. Boş, boş, boş. Çok boş.
İçi boş.
Ultimate Gen iki ve sekizinci seri bir e, elektrik süpürgesi. Şarjlı elektrik süpürgesi. Bunun kutu açılışını yapacağız. Şöyle hatta çevireyim. Siz ilk başta kendiniz görün. Kullanıcı deneyimine varana kadar, ürün incelemesine ve teknik bilgilere varana kadar bu videoda anlatacağım. Videonun alt kısmında kısımlar var. O kısımdan hangi bölümü izlemek isterseniz oraya direkt geçebilirsiniz. Kutu açılışı. O.
Bu taraf.
Şöyle açtıktan sonra sanırsam böyle yatıracağız. Kutunun içeriği,
Çok güzel.
bir tane batarya.
Birinci bataryamız bu.
Ben işimiz olmayan dokümanlar, kitaplar, kitaplar. Okumayız çünkü. İkinci yedek batarya. Evet kızım. Bu arada e, Dyson'da da falan biz ürünü almadan önce bayağı bir araştırdık. Dyson'da batarya bittiği zaman ya da batarya eskidiği zaman yeni batarya almaya karar verdiğiniz zaman e, bin lirayla bin iki yüz lira arasında, hatta bin beş yüz lira arasında batarya fiyatı oluyor. Bilginiz olsun. Ama Bosch'ta böyle bir şey yok. Herhangi bir şarjlı Bosch'un herhangi bir şarjlı matkabının bataryasını alıp direkt kullanabiliyorsunuz. Böyle bir artısı var Bosch'un, bilginiz olsun. Ve tasarım olarak da Dyson'dan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Mesela kutu içeriği hepsini hepsini bahsedeceğiz. Önce kutuyu tamamen bir boşaltalım. Evet, canavar burada.
Altına mı?
Kutu gerçekten güzel. Şöyle içini bir gösterebilirsen eğer. Yatak süpürme başlığı mıydı bu? Evet, yatak süpürme başlığı. Şarj adaptörü.
Yatak süpürge başlığına kadar düşmüştü.
Evet. Bu da duvara askı aparatı. Montajını da göstereceğim size. Bu da işte araları süpürmek için boru. Boruyu elimize verdiler. Evet. Sonra o bir kat daha varmış. Gösterelim.
Kaç?
Bakalım burada ne var?
Süpürgenin başlığı var burada.
Bir sürü şey çıktı baba.
Başka başka başka.
Güzel bir şey.
Böyle çekiyorsun ama sadece karton görünmüyor değil mi? Burada bir tane kutu var ama bu kutu boş kutu. He, şunun girdiği kutu. Tamam. Evet.
Bitti mi?
Kutumuz bu kadar.
İçinden de bayağı bir şey çıktı.
Evet, içinden bayağı bir şey çıktı.
Bence yeterli bir kutu için.
Kutuyu attık. Şimdi kutu içinden çıkan ürünler.
Ben şu pembeliği merak ettim.
İki tane başlığı varmış. Şu çok güzel. Ben bir erkek olarak söylüyorum. Bu çok güzel. Neden güzel bu biliyor musun? Esnek olduğu için.
Evet.
Yani peteklerin arasındaki tozları çekmek için ya da ne bileyim giremediğiniz böyle kıvrımlı yerlere falan sokmak için çok kullanışlı olacağını düşünüyorum bunun. Neyse.
Şimdi tamam, şimdi.
Bu da yatakları süpürmek için, yataklardaki işte o e, eski derileri falan toplamak, süpürmek için çok kullanışlı olduğunu söylediler. Tabii biz kullanacağız. Kullanıcı deneyimini de ekleyeceğiz videonun içerisine.
İki bataryamızı da buraya koyalım.
Şimdi ürünlerin hepsini çıkartalım kutudan.
Tamam, ben bunu
Şöyle bataryaları da çıkartalım. Sen bunları direkt o kutuya koyabilirsin kızım.
bunu
Çöpleri, evet. Bataryaya bakacak olursak, batarya batarya dört amper, dört amper, on sekiz volt ee, ve akıllı bir batarya, akıllı sistem bir batarya. Tekrar tekrar doldurup şarj olunabilen bir batarya. Ee, ne demiştik? Bosch'un herhangi bir şarjlı matkabında e, ya da şarjlı vidalamasının kullandığı standart batarya. Her nalburdan, her işte Bauhaus'tan falan bulabilirsiniz. Bataryalar şöyle bir kalsın.
Baba şimdi bunu açalım. Baba şimdi bunu açalım.
Tamam, açalım.
Pembeş.
<clears throat> Bunun bu arada e, makine, yani cihaz üç e, tane modu var. Turbo modu, otomatik modu ve bir de eco modu var cihazda. Bu önünde de led ışıklar var. <clears throat> Şurada şu an çalıştırınca tabii daha iyi göreceksiniz. Bu led ışıklar e, süpürgenin moduna göre şiddeti artıp düşebiliyor. Bunu da bu arada buradan söküp çıkartıp yıkayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Çok kullanmış.
Çok kullanışlı, evet.
Bunun e, daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde dönmesi ve emiş gücünü artırmak için bu kısımda da bir tane daha motor var. Onun da zaten fişlerini buradan görebiliyorsunuz. Evet. Budur. Şarj adaptörümüz.
Şöyle.
Bundan bahsettik. Bundan bahsettik. Bundan bahsettik.
Şimdi gelelim.
Şundan.
Evet. O da aynı yanında.
Evet, o da aynı ama bu bu nerelerde kullanılıyor daha çok?
Yedi kere. Aa, halılarda.
E, halılardan ziyade parkelerde. Değil mi? Parkelerde, mermerlerde, fayansları süpürürken bu başlığı kullanmanızı tavsiye ediyorlar. Ee, bunun da yine aynı emiş gücünü artırmak için bu kısımda da bir tane daha motor var. Zaten onu da burada fişini görüyorsunuz.
Evet.
Bunu da yine aynı zamanda şunu çıkartayım. İlk telefon aldığım zaman bile direkt çıkartıyorum böyle jelatinleri falan.
<laughs>
Beautiful. <clears throat> Bunun da yine dediğimiz gibi emiş gücünü artırmak için yine bunun da burada motor prizleri falan var. Ve aynı şekilde bunda da led ışıklar var.
Arkadaşlar ben en çok bunu da şurayı beğendim. Renklerini çok beğendim.
Burayı mı beğendin? Tamam. Sonra sonra bu.
Orası neresi?
Bu ne biliyor musun kızım? Buyur.
Hı.
Bu duvara asmak için aparatı. Yani yanılmıyorsam şu şekilde.
Hmm. Evet.
Şöyle duvara koyuyoruz bunu ve bu cihazı getirip buna asabiliyoruz. Montajını da göstereceğim. Bu da cihazın hortumu. Şey hortum diyorum. Borusu. Ee, bu borunun hani demiştik ya şuradaki fişleri falan var. Bu fişlerin aynısı burada da var.
Şurada.
Ve buradan şurada da görüyorsunuz. Buraya takıldığı zaman zaten birbirine adapte olmuş oluyor. Bunu da koyduk. Geldik canavara.
Altı renkli gibi. Aa.
Şurası çok güzel bir ayrıntı. Mesela Dyson'da çalıştırırken şu tetiğe sürekli basılı tutman ve o şekilde süpürmen gerekiyor. Ama bunda bir kere bastığın zaman kilitliyor ve siz bir daha basana kadar süpürmeye devam ediyor. Çalışmaya cihaz devam ediyor. Burada turbo modları var. Şurada e, turbo modu, otomatik mod ve eco mod var. Turbo modda turbo moddayken e, yirmi sekiz bin devirle dönüyor motor. E, ve bu şekildeyken bataryamız tam şarjdayken yirmi dakika çalışabiliyor.
Eco modda ise e, yetmiş dakika ile seksen dakika arasında çalışıyor. E, normal oto moddayken de kırk beş dakika ile kırk dakika arasında çalışıyor. Evet.
Şimdi yapboz gibi birleştirmeye gelelim.
Şuradaki düğmeye bastığımız zaman, yani böyle bu şekilde açmak istiyorsak şurada düğmesi var. Buna basıp aşağı doğru çekiyoruz. Ve cihaz birbirinden ayrılmış oluyor. Evet. Burada nasıl sökülmesi gerektiği, nasıl temizlenmesi gerektiği, bakımın nasıl yapılması gerektiği detaylı bir şekilde anlatılmış. Bunun içerisinde zamanla eğer e, şu tozlar şu kısma falan yapışırsa bunu tersine doğru çeviriyorsunuz. Sonra sağa çevirip açıp çıkartıyorsunuz içerisinden. Herhangi bir tozlu, toz filtresi falan diye bir şey yok. Bilginiz olsun. Şimdi
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şunun tekerleğine bakın. Araba gibi.
çok memnun tekerleği.
Evet, tekerlek.
<laughs> Tamam. Ee, taktık. Bunu da takmak için
Şimdi gelelim en eğlenceli yerine. Birleştirme.
evet. Şu klik sesini duyacağız. Daha sonra bu başlığı takıyoruz. Klik sesini duyduk. Ve daha sonra da bataryamızı takalım.
Yine trink sesini duydum.
Evet. Buradaki ışıklar şu anda oto modda. Şu anda tabii olduğum yerde ışık var. Ne kadar belli olur bilmiyorum ama bir kez daha bastığım zaman, pardon, bir kere bastım. Oto modda, turbo modda ve eco modda. Işıklara dikkat edin.
Çok hızlı gidiyor.
Evet. Başlığımızı değiştirelim. Şuraya basılı tutup tepeden çeksen daha iyi değil mi? Şuraya basılı tutup bu başlığı takıyorum. Evet.
Yalnız fena yapışıyor. Yani beklemediğim kadar güçlü çekiyor gibi sanki. Kullanıcı deneyimlerini göreceğiz. Şimdi ürünümüz bu şekilde, kutu açılışını yaptık. Sonra adaptörümüzü evimizde belirlediğimiz herhangi bir yere montajlayıp şuna dikkat etmeniz lazım adaptörü montajlarken. Yani yerdeki seviyeye dikkat etmeniz lazım. Ne demek? Yani bunu getirip de burada duvara koyacaksak, yani mesela şöyle gösterelim. Şuradan bunu duvara koyacaksak şu şekildeyken bunu tutup da bu şekilde değil de şurada aşağıda bir yere takarsanız hiçbir işe yaramaz yaptığınız iş. O yüzden hafif yukarıda, pardon, hafif yukarıda ve bu şuradan takılacak. Şurada yeri var. Buradan böyle takılacak. Buradan takıldıktan sonra şu seviyede kalacak şekilde, şurası gerekirse yere temas etmeyebilir ya da şu şekilde asabilirsiniz ama ben asmaktan ziyade burası yerde şu şekilde kalsın ve bu şekilde seviyeyi korumanızı tavsiye ederim ki yük sürekli buradaki duvardaki aparata binmesin. Yerden destek alsın. Nasıl montajlandığını göstereceğim. Şimdilik bu kadar. Montaj videosunda görüşmek üzere. Şimdi bunu montaj etmenin püf noktası var arkadaşlar. Şuradaki sarı banttan bunu çıkartıyoruz. Şarj kablomuzu açıyoruz. Uç kısmını, şurada yuva var bakın. Burayı tam böyle şuraya geçirmemiz lazım. Ama şu alttaki delikten geçireceğiz önce. O yüzden şu alttan geçiriyorum.
Hmm. Kabloyu nasıl geçirmeniz gerektiğini de bakın burada e, sembolle göstermişler yol olarak, görüyor musunuz? İlk önce kabloyu buradan geçirdim diyor. Şuradan tak diyor. Ki çekince buradan direkt aşağı çıkmasın diye herhalde. Sonra şu aradan geçir. Şuraya oturttur. Sonra şu aradan geçir. Şuradan oturttur. Ve sonra buradan. Evet, biraz zor. Heh. Tamam. Kabloyu bu şekilde döşüyoruz içine. Ondan sonra kapağımızı takmadan önce tabi şuradaki deliklerden, iki tane delik var ya buradan, şu iki tane delikten duvara yerini işaretleyip deleceğiz. Ama deldikten sonra da kabloyu bu şekilde döşeyeceğiz içerisine. Sonrasında kapağı takacağız. Ve sonrasında cihaza bunu montajladığımızda şuradaki erkek, burada dişi yuvası var. Tam şunun altında. Alttan görebiliyor musun şuradan? Şu kısma oturacak. Evet. Montajda görüşmek üzere. üç boyutlu yazıcıda yaptığımız parça bu şekilde. Bunun arkasındaki forma göre çizdim bunu. üç boyutlu tasarım programında ve bunu şuradaki yerlerden oturtuyorum.
Ve daha sonra da bunu şöyle duvara, bunun arkasına silikon süreceğim. Bu silikonla beraber bunu buraya yapıştıracağım. Civatayla ya da vidayla falan delip duvarı ziyan etmek istemedim. O yüzden böyle bir şey planlıyorum. Ama bunu yaparken de tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Bunu tam şunun yeri göster. Şu tam şu pozisyondayken şu seviyeyi ayarlayacağız. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani bunu sürekli bunu bu aparatta bunun ağırlığını tartacak şekilde yükte bırakmamaya dikkat edeceğiz. O yüzden yerden şu yerden bu mesafeyi süpürge boyuna göre ayarlamamız gerekiyor. Bu yüzden şimdi ölçümler yapacağız. Süpürgeye takılıyken ölçüm bu. Bu şekildeyken burayı işaretleyeceğiz. Çizeceğiz şimdi kalemle. Dur dur. Tamam, işaretlediğim için yerini bu şekilde işaretliyorum. Bu şeyi koyduktan sonra. Şimdi bir aylık kullanıcı deneyimimi aktarıyorum size. Cihaz bir kere tamamen sessiz çalışıyor. Yani tamamen derken bayağı bir sessiz çalışıyor normal süpürgelere göre. Ee, ama birkaç tane beğenmediğim unsur var. Onunla, beğendiğim unsurları söyleyeyim önce. Beğendiğim unsurlar e, ışıklı olması. Bastığımız zaman ışığı yanıyor ve karanlık yerlerde de bize nerenin ne kadar kirlendiğini gösteriyor. Ve işte süpürmemize yardımcı oluyor. Ee, şurada otomatik moddayken, otomatik modda süpürürken şunun altındaki motor böyle biraz hızlı süpürürseniz eğer biraz o motorun zorlandığını hissedebiliyorsunuz. Örnek. Tabii bu biraz halıdan da kaynaklanıyor. Eğer halı çok kabarık, çok tüylü bir şeyse süpürürken gördüğünüz gibi mesela bakın şu an motoru durdurdu. Ama burada falan çok sağlıklı çalışıyor. Parke üzerinde. Halı üzerinde biraz zorlanıyor. Sanki motorun gücü yetmiyormuş gibi. Ee, e, otomatik modda, turbo modda ise motor e, emiş gücü çok arttığı için halıya daha fazla yapışıyor ve motorun dönmesini biraz engelliyor gibi. Zaten şu an görüyorsunuz. Tam da bahsettiğim şey bu. Oto, e, turbo moddayken motor çok hızlı döndüğü için halıya çok fazla yapışıyor. Çünkü vakumluyor, bayağı bir güçlü vakumluyor. E, halı eğer çok tüylü bir halıysa, çok böyle kabarık bir halıysa dolayısıyla çok vakumladığı için motorun, yani şu motorun, şunun şöyle Bunun dönmesini biraz zorlatıyor. Eco modda ise açtığımız zaman Eco modda ise bir problem yok. Burada gayet sağlıklı çalışıyor. Tabi burada emiş gücü daha az olduğu için hani sanki insanın içi rahat etmiyor gibi. O yüzden otomatik moda, e, daha uygun sanki cihaz. Bu şekilde ise eğer dediğim gibi halınız çok yünlü, çok tüylü ise, e, çok fazla yapışıyor. Çok vakumladığı için çok yapışıyor. E, dolayısıyla onu pek beğenmedim açıkçası. Ama cihaz genel olarak güçlü abi. Kelime derseniz güçlü, çekim gücü falan gayet oldukça başarılı bir cihaz, başarılı bir ürün. Pil performansını da beğendim bu arada. İki tane pil olması zaten artı bir, artı bir unsur. Ama cihaz tasarımsal olarak, kullanış olarak çok çok iyi.